Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere renkli saksılarımla geldim hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunlar biraz büyüğü, bunlar ise küçüğü. Örgü çiçek çalışacağız bu saksılarımıza. Bu küçüklere kaktüs yapacağım. Bakın rengarenk. Bu büyüklere ise menekşe öreceğim. Sizler de böyle örgü çiçekleri çok seviyorsanız bu saksıları gördüğünüz yerde alın diye size göstermek istedim. Çünkü her yerde bulunmuyor. Ben biraz zor buldum. Hani sizler de görüp örmek isterseniz alın diye böyle çekmek istedim. Bundan sonraki videomda da inşallah örgü çiçeklerime yer vereceğim. Menekşe yapacağım. Dediğim gibi bunlara da kaktüs. Öncelik menekşeye vereceğim. Evet, sonra ördükten sonra içine nasıl doldurabiliriz? İçine kağıt, gazete öyle de doldurup üzerimize çiçeğimizi koyabiliriz. Elyaf doldurulabilir. Çakıl taşı olabilir. Köpük olabilir hanımlar. Her şeyle doldurabiliriz. Ben silikonla çiçeğimi ördükten sonra silikonla yapıştıracağım içini doldurduktan sonra. Eğer sizin silikonunuz yoksa da ince teller oluyor. Menekşelerinizi onlara batırarak yapabilirsiniz. Olur. Öyle de oluyor yani. Öyle söylemek istedim. Bunların hepsi çok güzel oluyor. İplerimden de bahsetmek istiyorum. Bakın hemen şöyle göstereyim. İplerim orta kalınlıkta evde iplerim vardı. Onlarla yeşil yapacağım menekşemi. Çiçeklerimi de mor veya pembe ne yapmak istersem. Evinizdeki herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Lif ipiyle de yapılıyor ama lif ipiyle ince oluyor. Ama biraz fazla örerek onu da değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir ipinizi, evdeki ipinizi değerlendirebilirsiniz. Ama buradaki evdeki ip derken de çanta ördüğümüz makrom ipleri de olmaz. Böyle yumuşak orta yerde bir ipimiz olması gerekiyor. Evet, gerçekten de çok güzel oluyor menekşeler. İnşallah hep beraber yaparız. Beğenirseniz sizler de yaparsınız. Böyle göstermiş oldum. Instagram'da da yaptığım paylaşımlardan bahsediyorum. Yani farklı renklerle de çalıştığım zaman onları Instagram'da tabii paylaşmam daha kolay oluyor. Orada da paylaşıyorum. Oradan renkleri de bakıp takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda yine Hilal'ın Örgü Evi 42. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil sesini aktif hale getirip beğeni ve yorumlarla da destek olmayı eksik etmeyin lütfen. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Saksılarım da gerçekten çok güzel. Gördüğünüz yerde alın diyorum. Çünkü bulunması gerçekten zor oluyor. Çok güzeller. İnşallah bundan sonra da menekşeye yer vereceğim. Menekşeden sonra da kaktüslere sırayla geçeriz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.